Sevgili arkadaşlar, Erciyes Dağı'nı geçtikten sonra Akdeniz bölgesini paralel olarak kesen Toros Dağları'nın içlerine doğru girdik. Yollar buralarda çok kötü. Böyle zift üzeri mıcır dökmüşler. Hatırlar mısınız bilmem, geçen sene Kastamonu Abana rotası yaparken de aynı şeye denk gelmiştim ama orası daha rezaletti. Burası daha iyi ama hız yapılacak yollar değil. Çok kıvrımlı çünkü, çok virajlı. Yani o hızla, yüksek süratle virajlara girersek hani motor <laughs> altından kaçar. O yüzden gayet sakin bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Hava 24 derece. Biraz rakım olarak yukarılarda olduğumuz için 24 derece gayet iyi geliyor bize ama sanki aşağılara indikçe böyle o Torosların eteklerine doğru, <laughs> Adana'ya doğru geldikçe sanki yanıp kavuracağız gibi bir sıcaklıkla hissetmiyor değilim. Yapacak bir şey yok. Madem bu rotayı çizdik, bunlara da katlanacağız. Az önce hep beraber durduk, bir mola verdik. Su molası. Bir tane buranın vatandaşı abimiz yanımıza durdu otomobiliyle. Yardım edilecek bir şey var mı diye sordu, sağ olsun. Bundan kaç sene önce, aşağı yukarı bir 7-8 sene önce ben bir psikoloğa gittim sevgili arkadaşlar. O dönemlerde çalışıyordum beyaz yaka olarak. NTV'de çalışan birisiydim. Yaz döneminde işte memlekete gittiğimde çok sinirli, çok stresli ve gergindim. Benim ailemde sağlıkçı çok bana şeyi tavsiye etmişlerdi. Hani bir git görün, belki bir faydası olur falan diye. Ben de bu sinirimden mutlu değildim. Çok çabuk sinirleniyordum. Çok çabuk kızıyordum her şeye. Psikoloğa gittiğimde o dönemde hatırlar mısınız bilmiyorum. <laughs> Muhteşem Yüzyıl vardı ve Hürrem Sultan diziden ayrılmıştı. Tükenmişlik sendromu yaşadığı için diziden ayrıldım diye tabir etmişti. Ben psikoloğa gittiğimde bana dedi ki sen tükenmişlik sendromu yaşıyorsun Selçuk demişti. Çünkü büyük şehrin stresi, siniri, iş yoğunluğu, işteki çalışma arkadaşlarının siniri, stresi sen de hızlı sinirlenmeye, artık şey olmaya, sabırsız olmaya başlamana vesile olmuş falan demişti. Ben de abi, o gelen kamyona bak. Oo, burası nasıl bir yol arkadaş ya? Ha, saman kamyonu, tamam canım, normal. Ben de doktor öyle deyip de ilaç verince ilaçları falan kullanmamıştım abi ama tanımını koymak, adını koymak işe yaramıştı. Tükenmişlik sendromu adını koyulması sinirimin işe yaramıştı ve ben ondan sonra hep ona göre davranmaya başlamıştım. Yani iş yerinde sinirleneceğim bir arkadaşıma sinirlenmemeye özen göstererek, çok fazla her şeyi kafaya takmamaya çalışarak veya ne bileyim daha böyle mutlu olacağım aktivitelerde, daha mutlu olacağım ortamlarda bulunmaya çalışarak bu şekilde üstesinden gelmeye çalışmıştım ve başarılı olmuştum. İnsan kafasını çok fazla bir şeye takıp odaklandığı zaman mutsuz olmasına vesile oluyor. Mutsuz olan insan da kendisine zarar veriyor ama aynı zamanda çevresindeki insanlara da zarar veriyor maalesef. Bu bir gerçek. Kendimi geçin, hani çevremdeki insanları mutsuz etmek, çevremdeki insanlara zarar vermek benim olduğu gibi sizin de mutlaka öyledir. En son isteyeceğimiz şeydir. O yüzden İnsanın mayasının bozulmasını bağlayacağım yani buraya. Bak ne kadar uzattım sözü. Bizim insanımızın mayasının bozulmasının sebebi ülke olarak tükenmişlik sendromu yaşıyoruz abi. Aslında dünya olarak. Sebebi malum. Zaten bu koronayla <laughs> başlayalım. Korona, pandemi, kapanma, aman işte mesafe, maske, bilmem ne falan derken zaten bu bir tükenmişlik sendromuna sebep oldu hepimizde. Hemen ardından ne var abi? Hemen ardından ekonomik sıkıntılar, ekonomik problemler. Ne kadar çok kazanırsanız kazanın, ülkedeki alım gücünün düşmesi sonucu ekonomik problemler yaşıyor. Her kesimden insan, bakın çok fazla geliri olan da yaşıyor, çok az geliri olan da yaşıyor. Tabii ki burada en büyük problemi az geliri olanlar yaşıyor. Bir evin mutfak masraflarını karşılamak, kiranı, faturalarını karşılamak artık Türkiye'de şöyle söyleyeyim, bir eve 10 bin lira para girmiyorsa açlık sınırının altındasın bence abi. Büyük şehirlerden bahsediyorum bakın, 10 bin lira girmiyorsa kiraysa o ev, açlık sınırının altında yaşıyorsun. O yüzden hani alt gelir grubu daha da tükenmişlik sendromu içerisinde. Üst gelir grubunun da işleri, yani gelir kazandıran iş kapılarındaki maliyetler arttığı için, bu maliyetleri fiyatlara yansıtamadıkları için psikolojik sıkıntıda. Bütün bunların yanında abi depremler, seller, yangınlar, toplumsal kaoslar, siyaset, tartışmalı siyaset, bölücü siyaset. Bakın sakın yanlış anlamayın, partileri ayırmıyorum. Her parti bunu yapıyor. Hani düşman siyaseti. O kötü, biz iyiyiz. Bu kötü, biz iyiyiz. Ondan değilsen böylesin, bundan değilsen böylesin siyaseti bizleri maalesef abi tükenmişlik sendromuna girmemize sebep oldu. O yüzden bunu yaşadığımız her an hissedebiliyoruz diye düşünüyorum ben. Yani bir arkadaşına sohbet ederken de bunu hissedebiliyorsun. Bir markete girdiğinde kasiyerle fiyat üzerine konuşurken de bunu hissedebiliyorsun. Radyoda program yapan birini dinlerken de, televizyonda sunum yapan birini dinlerken de, yorum yapan birini izlerken, YouTube'a içerik üreten birini izlerken de bunu net bir şekilde hissedebiliyorsun. Hepimiz tükenmişiz, ne yapacağımızı bilmez haldeyiz ve birbirimize saldırarak aslında bu işin içinden çıkmaya çalışıyoruz. Oysa ki yöntem bence şu olmalı: bu işin içerisinden ancak sevgiyle, bağlılıkla çıkılabilir, saygıyla çıkılabilir diye düşünüyorum ama maalesef içimizdeki sevgiyi erittiler. Maalesef öyle. Bir örnek daha vereceğim buna. Eskiden hani üniversite mezunu birisi çok saygı duyulurdu. Ben çocukluğumda öyle hatırlıyorum. Çünkü okumuş etmiş adam gözüyle bakılırdı ve gerçekten saygılı davranılırdı. Üniversite mezunları da ben üniversite mezunuyum diyerek, bunu bilerek o şekilde davranırdı. Hem örf, adet, töre, gelenek, görenek açısından Hem de bilgilerini paylaşma açısından ukalalık etmeden bilgilerini başkasıyla paylaşarak onlara da hani onların da ışığını yakmak açısından paylaşmaya çalışırlardı. Farkında mısınız son yıllarda bilmiyorum çok boş üniversite mezunu olmaya başladı. Geçenlerde benim başıma geldi bir arkadaş hani ülkenin iyi denilecek üniversitelerinden bir tanesinden mezun olmuş ve hani oturmayı kalkmayı bilmiyor, konuşmayı bilmiyor, o işte bilmediği bir konuda yorum yapmaya çalışıyor. Hani üniversite mezunu olmayan bir adamdan hiçbir farkı kalmadı. Burada sadece üniversite mezuniyeti de değil aslında mevzu ama hani dediğimi anladınız diye tahmin ediyorum. Farkında mısınız bilmiyorum, akrabalık bağları azaldı, komşuluk bağları azaldı. Büyük şehirlerde zaten öyleydi de artık küçük şehirlerde de komşuluk bağları azalmış. Onu gözlemliyorum, görüyorum. İnsanların birbirini idare etmesi azaldı. İdare diye bir şey yok. Yani o kötü ya, o kötü bir şey yaptı ya mesela. Tamam bitti, benim için bitmiştir. Regelli artık. İdare edelim kardeşim, bir sebebi vardır, bir şey düşünmüştür de öyle olmuştur falan demiyoruz. Veya o arkadaşımız da öyle, onu da öyle kabul edelim falan mantığı artık yok maalesef. YouTube'da zaten ben bunları direkt birebir yaşıyorum gelen yorumlardan. Ve bu işleri yapan, YouTube işlerini yapan insanlarla yaptığım konuşmalarda da bunu görüyorum. Adam mesela çok iyi niyetli bir video yapmış. O kadar iyi niyetli ki. O kadar iyi niyetli yapmış ki konuşmalarından belli. Ya altına gelen yorumları görseniz o kadar üzülüyor ki insan. Ya kardeşim derdin ne be? Adam ne güzel bir şey yapmaya çalışmış. Emek vermiş, çaba sarf etmiş. Bırak emeği çabayı. Elbet tabii ki para kazanmak için yapmıştır. Popüler olmak için yapmıştır ama iyi niyetle yapmış yaptığı şeyi. Neden iyi niyetle yapılan şeyleri abi böyle enerji emekleyici şekliyle enerjisini emiyorsunuz insanların diye insan tabii sorguluyor. Yani biz birebir aslında ülkemizde yaşanan bu tükenmişlik sendromunu birebir yaşıyoruz, görüyoruz bu YouTube sayesinde, gelen yorumlar sayesinde ama ben bu geziler, seyahatler sırasında veya benim hani Türkiye çapında böyle gideceğim kapılarım olduğu için o kapılara gittiğimde de direkt Anadolu insanında da maalesef gözlemleyebiliyorum. Ama şu beni mutlu ediyor. Yani en ufak bir toplumsal problemde çok çabuk da birlik olabiliyoruz aslında. Mesela bu yangınlarda, selde, deprem olduğunda orada o tükenmişlik sendromu işi bitiyor abi. Orada artık insanlar sevgi ve saygı çerçevesinde birlikteliği göstermeye başlıyorlar. Sıkıntım benim şu, niye abi ne gerek var o pozisyona gelmeye? Oraya gelmeden keşke hani bu birlikteliği sergileyebilsek diyorum. Vallahi güzel dertleştim sizinle. <laughs> Dertlerimi, problemlerimi, ülkenin durumuyla ilgili olan sıkıntılarımı anlatmaya çalıştım. Umarım sıkmamışımdır sizi. Yola devam. Toroslar.
Abi son yıllarda ne kadar çok Toroslara geldim ya. Akdeniz'e gittiğinde zaten Toroslara, <laughs> başka bir şey yok. Süper manzara. Süper manzara, harika. Yani demem o ki tükenmişlik sendromunu evet yaşıyoruz ama bu sendromdan eğer siz de kurtulmak istiyorsanız, bu sendromda olduğunuzu fark ediyorsanız size tavsiyem motosiklet seyahati. Bisiklet de olur bakın. Bisiklet seyahati de olur. Ama otomobille aynı şeyin garantisini veremem. O gideceğiniz yöne, yapacağınız rotaya bağlı. Bisiklet ve motosiklet bu sendromu atlatmanız için size yardımcı olacaktır. Sevgili arkadaşlar, Adana'ya yaklaşık 120 kilometrelik bir mesafemiz kaldı ve hava sıcaklığı 34 dereceyi gösteriyor. Bakalım Adana'da kaç dereceyi göreceğiz? Merakla sürüyoruz şu anda. Benim tahminim 40 dereceyi göreceğiz gibi geliyor bana. Yine bir tırın arkasına, kamyonun arkasına takıldık. Tır arkasına takıldığımda kayıtlara giriyorum farkındaysanız. Çünkü hani performanslı bir şekilde sürelim, bir an önce gidelim derdindeyiz. Çünkü hepimiz yorulduk. Bir an önce gidip karnımızı doyurup şöyle bir dinlenmek istiyoruz. Bir de hava sıcaklığı hala 34 derece, ona şükrediyorum şu anda. 40 derece diye tahmin ediyorum Adana'da ama hani bu rakımda 34 ise tahminlerimizde yanılmayacağız gibi görünüyor. Adana'ya geldiğimde sanki geçen sene de aynısından bahsetmiştim aslında. Karadeniz'e benziyor Adana'nın doğası biraz. Sıcak hariç, hani o şeyi hariç, yakıcı kavurucu sıcağı hariç. Arkadan bir şey düştü zannettim. Biraz benziyor böyle ormanları, yeşillikleri falan, doğası, manzarası andırıyor gibi geliyor bana. O yüzden Adana'yı seviyorum. Bu Adana'ya ikinci gelişim olacak bu sayede. Önde süren Erhan Bolluk Adanalı. Kendisi aslında onun memleketine gidiyoruz. Herhalde yiyeceğimiz, içeceğimiz, kalacağımız yerleri biliyordur diye tahmin ediyoruz. Sorun şu ki yarın erkenden yola çıkıp İstanbul'a dönmemiz gerekiyormuş. Sebebi bu Aytaç Savga'nın işte toplantıları varmış akşam saatlerinde. Akşam saat 8 gibi toplantı yapması gerekiyormuş. Biz de dedik ki nasıl olacak abi, 1000 kilometre yol. Hani sabah çıksak sürekli hör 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 gazlamamız lazım dedik. Bakalım ne yapacağız. Bugünü hele bir bitirelim. Yarına bakacağız artık.
Freni önce bir kontrol et de az tutuyor gibi abi, sen ona dikkat
Adana'nın meşhur CG'lerini test ediyor Murat Hoca.
Evet, Murat Yazıcı kendi motorunu buradaki CGC arkadaşa verecek. Bir kullan gel dedi, bakalım. Arkadaş kullanabilecek mi? Ehliyeti de yokmuş ama göreceğiz. <laughs> Kardeşim daha önce 1200 cc bir şey kullanmış mıydın?
Yok.
İlk defa mı oldu?
İlk defa.
Ne diyorsun? Tek kelimeyle bir özetle.
Çok.
Çok iyi. <laughs> Eyvallah. Evet sevgili arkadaşlar, Adana'ya 40 kilometre kadar var. Değil mi? Yanlış mıyım?
Yok, aynen doğru.
40 kilometre kadar var. Bir benzin istasyonuna geldik. Yakıtlarımızı doldurduk. Motorlarımızı şöyle sıra sıra dizdik. Burada Adana'nın klasik motorlu araçlarından bir tane Falcon'un modifiye edilmiş custom bir versiyonu var farkındaysanız. Birkaç tane özelliğini göstereyim. Bu normalde 100'lük bir CG ama 200'lük yapmışlar. Silindir hacimlerini büyütmüşler.
Yani biz bunları kendimiz ayarladığımız için birkaç falan.
Şu ön süspansiyonu göstereyim özellikle.
Hani ani bir reaksiyonla bastığımız zaman yavaşlatıyor, yağmurda falan kaymasın diye.
Buradaki içindeki yağı boşaltarak yere daha yakın olması sağlanmış. Bir de ne var?
Bu şekilde ayarladık.
Lastiklere dikkatinizi çekeyim.
Ondan başka değil ya.
Kendi orijinal lastiklere değil, daha ince lastikler var. Arkada yine aynı şekilde daha ince lastikler var. Biz bir yerde daha denemiştik. Ön fren koymuyorlardı bunlara ağırlık yapmasın diye ama bunda ön fren var. Kardeşim benim az önce Ducati Multistrada 1200'ü kullandı. Ne diyorsun?
Fena ya. Çok ağır motor, güzel motor.
Size gelmez değil mi?
Bize gelmez.
Buralara gelmez. Peki az önce sana şey sormuştum ya. Bir daha sorayım onu. Yarış yapıyor musunuz bunlarla?
Evet, yarışıyoruz.
Böyle hani şey mi oluyor, böyle parasına bir şeyini mi yapıyorsunuz yoksa keyfine mi?
Parasına, keyfi de oluyor, parasına da oluyor.
Parasına olduğunda ne kadar kazanıyorsunuz? Şampiyon ne kadar kazanıyor?
O kendinin motorunun güvenmesine bağlı. En az 2000 lira.
2000 lira. Oo, iyi paraymış. Bu zamana kadar kaç lira kazandın yarışlardan?
Ben yarışmıyorum, ustalarım yarışıyor.
Öyle mi? Ustalar kim? Buradaki mi? <laughs> Değil mi? Şalvarlı usta. Ustalar ne kadar kazanıyor aşağı yukarı?
Kontağına yarışanlar var.
Kontağı derken motoruna yani.
Motoruna yarışanlar var.
Aa.
8000 lira, 9000 lira.
Ay, bu motor ne kadar mal oluyor?
Bu motor orijinali fabrikadan çıktığı zaman 7000 lira alabiliyorsan ek parçalarla falan 11.000 lira falan civarında.
11.000 lira.
Evet.
Oo, iyi paraymış. Güzel paraymış.
Kardeşim kolay gelsin. <laughs> İyi eğlenceler. Görüşürüz. <laughs> Evet, CG'cileri de gönderdik. Tekrar giyiniyoruz. Şimdi Adana'ya bir 40 kilometremiz kaldı. Herhalde direkt yemeğe gideriz. Oradan da otele yerleşiriz. Farklı bir şey olursa tekrar size gösteririm. Bu arada şimdi CG'cilerle böyle dalga geçmişim gibi algılanmasın lütfen. Çünkü yorumlarda gelecek biliyorum. Dalga geçer miyiz abi? Niye dalga geçelim? Onlar aslında gerçek motorcular. Çünkü alıyorlar bir motosikleti, modifiye ediyorlar. Kendi istekleri, ihtiyaçları çerçevesinde değiştiriyorlar, yapıyorlar, arızalarını gideriyorlar vesaire vesaire. Yani gerçekten motorcular ve bunu yarış içinde kullanıyorlar. Bundan para kazanıyorlar. Hani 8 bin liraya alınıyor diyor, 11 bin liraya mal oluyor diyor. Bazen kontağına diyor şey yapıyoruz, oynuyoruz diyor. Dolayısıyla onları aşağıladığımız falan yok. Burada zaten bu motosikletleri onlara o fiyatlara verseler bile onlar almazlar. Çünkü onların ihtiyaçlarını karşılamaz bu motorlar. O yüzden mevzu bahis iki teker. Marka, model, fiyat hiç fark etmiyor sevgili arkadaşlar. Evet, Adana Kozan ilçesinden Adana'ya giriş yapmış olduk. Size bir şey göstereceğim. Tahminlerimizde yanılmadık büyük ihtimalle. 38 derece bakın. 38 derece şu anda sıcaklık. Büyük ihtimal Adana'da da 40 derece falandır. Ve nasıl bir sıcak biliyor musunuz? <laughs> Bilemezsiniz, anlayamazsınız. Öyle söyleyeyim. Fena bir sıcak var abi. Çok fena. Hadi hayırlısı bakalım. Ya burada yaşayanlar abi ne bileyim, Allah sabır versin ya. Bu sıcakta yaşanır mı ya? Fena fena. Yani biz İstanbul'da 31-32 olduğu zaman of çok sıcak falan diyoruz. Burada 39'da şu anda ben eyvah demeye başladım. Geçen sene geldiğimde de 38-39 dereceler civarındaydı yine. Ama bu sene daha sıcak olduğu kesin. Vallahi Adana'da motor potansiyeli çok fazla. Şu şekilde 4 kişi olarak biniyorlar motora. Bebek, çocuk. <laughs> Tehlikeli değil mi böyle? Tehlikeli değil mi? İyi mi? Sakıp rahmetli Sakıp Sabancı'nın yaptırdığı cami galiba, altı minareli. Herhalde Türkiye'deki büyük camiler sıralamasına girer.
Evet sevgili arkadaşlar, burada bu bölüm bitireyim artık. Güneş de tam gözüme gözüme geldi. Artık bu saatten sonra hani karnım aç, aç ayı oynamaz. Yemek yedikten sonra da hava kararır. Herhalde otelde dinleniriz. Bu bölümde böyle bitmiş olsun. Ürgüp'ten çıktığımız yolculuğumuzu Adana'da sonlandırıyoruz. Bayağı maceralı, güzel, keyifli bir yolculuk yaşadık. Serinin devamı gelir büyük ihtimalle daha, çünkü bunun İstanbul'a dönüşü var. Buradan direkt mi döneceğiz, konaklayacak mıyız vallahi ben de bilmiyorum. Onu karar vereceğiz ve tekrar İstanbul'a döneceğiz. Şimdilik likelamayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.